Hülyaöğretmen kanalına hepiniz
Hoş geldiniz. Yaklaş Öykü. Odaklayarak yaklaş Öykü. Bugün sınıf başkanlığı seçimimiz var. Dedim ki kimliklerinizle gelin dedim. Mehmet Ali kimliği boynuna asıp gelmiş. O kadar büyük yapmış ki.
Üstelik, üstelik resmim bile var burada.
Üstelik kendisinin resmini bile çizmişler. Çok güzel olmuş. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet, başkanlık seçimimiz var. Bugün büyük gün. Bize bak, bize dön. Bugün büyük gün. Neden?
Çünkü başkanlık
Çünkü
Parmak.
seçimi var.
Eymen.
Başkanlık.
Eymen heyecanlı mısın?
Evet.
Çok mu?
Çünkü öğretmenim
biraz.
Biraz. Maymun.
başkanlık seçimi var.
Seçim iki bin yirmi üç. Değil mi?
Evet.
Sınıf başkanlığı seçimimiz var bugün.
Cumhurbaşkanlık seçimine elli sekiz gün kalmış demektir bu.
Ah!
Yuh!
Cumhurbaşkanlığı seçimine elli sekiz gün kalmış demektir. Güzel, güzel.
Ay kalbim.
Biz erken seçime gittik.
Evet.
Erken seçim, hatta geç bile kaldık aslında. Sınıf başkanımızı ve başkan yardımcımızı belirleyeceğiz değil mi Salih'im?
Evet.
Aferin oğlum.
Öğretmenim şurada burada çok kasa.
Gel Suat'ım. Gel Suat'ım. Gel Ali'nin yanına. Heh. Yerimiz var, rahat rahat otur. Evet, şimdi bugün kısa kısa başkan adaylarımızdan konuşmak isteyenlerden kısa kısa e, vaatlerini, konuşmalarını artık her neyse onları alacağız. Sonra bu sınıfın cumhurbaşkanı kim?
Kanka böyle Ben.
Kim? Tabii ki ilk oyu ben kullanacağım. İlk oy benden.
Başkanı.
Sonra sırayla başkan adaylarımız oylarını kullanacak.
Cumhurbaş Cumhurbaşkanımız.
Evet, sınıfın cumhurbaşkanı kim? Önce ben oy kullanacağım. Hem size de yol göstermiş olacağım. Anlattım ama en azından göstererek daha iyi olur. Sonra başkan adaylarımız kullanacak. Daha sonra da seçmenlerimiz sırayla oylarını kullanacak. Suphi yatma, kalk. Ee, Muhammed gel yanıma.
Ay çok
Gel yanıma. Memurlarımız. Evet. Kimliklerinizle beraber geliyorsunuz çocuklar. Kimliğinizi gösteriyorsunuz.
Kimlikleri gösteriyoruz.
Aday, seçtiğiniz adayların isminin olduğu yere gülen yüz basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, parmak boyamızı damlatıyoruz. Anlaşıldı mı? Kimliğinizi alıp yerinize geçiyorsunuz. Sırayla herkes oy kullanacak. Seçim sandığımız.
Öğretmenim.
Gel. Gel. Kabinimiz.
Hadi.
Evet. Oy pusulamız ve zarflarımız. Oy pusulasını kullanıp zarfın içine koyuyorsunuz. Geç hayatım. Geç.
Öğretmenim bir şey anlaşıldı.
Anlaşıldı mı?
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Parmak boyalarını ne yapacağız?
Parmağımızı damlatacağız.
Ee, parmağımıza damlatıyoruz. Oy kullandığımızın belgesi. Tamam mı? Herkes oy kullandığını belgelemek için onu kullanıyoruz. Şimdi Muhammed senden ricam karşı tarafa geçiyorsun. Evet, başkan adaylarımızın e, konuşmalarıyla konuşmalarıyla başlıyoruz. Sonra da oyumuzu kullanacağız. Evet, Eymen Bey. Sahne sizin. Buyurun.
Bir dakika burada kalsın.
Evet, sessiz olalım bir. Salihciğim, sessiz oluyoruz, arkadaşımızı dinliyoruz. Kızlar.
Merhaba, ben Eymen Çöl. Bugünkü başkanlık seçiminde adayım. Umarım dün de söylediğim gibi adaletli bir seçim olur. Kendime ve tüm başkan adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden desteklerinizi bekliyorum.
Evet. Arkadaşımızı destekliyoruz. Teşekkürler Eymen. Teşekkürler Eymen. Ceyda'cığım gel. Eymen'cim geç bakalım yerine. Sıra diğer adayımız Ceyda.
Ceyda.
Hadi bakalım Ceyda'cığım.
Başkalarını kontrol etmek önemli değil. Önemli olan yardım etmek. Önemli olan ise her zaman mutlu olması.
Kimin mutlu olması pardon?
Herkese.
Herkesin mutlu olması. Başta çocukların. Çocuklar mutlu olursa herkes mutlu olur bence. Değil mi?
Bence de.
Başka var mı?
Evet.
Dur bir dakika. Bir dakika. Ha.
Eğlence için var.
Eğlence için. Tamam, onu da alalım.
Eğlence için Ceyda'yı seçin.
Tekrar Ceyda'ya da bir alkış. Aferin Ceyda. Evet, Ceyda çok güzel dedi. En önemlisi mutlu olmak. Zeynep'ciğim.
Yok aklımda.
Aklında bir şey yok. Zeynep de yine desteklerinizi bekliyor. Ela'cığım. Buyurun. Ah, montla mı duruyorsun? Başkan adayım. Başkan adayım, montunu bir çıkarıvereyim. Yardım edeyim. Başkan adayım. Buyurun. Sessiz ol. Ela'dayız. Evet, Ela'dayız.
Yardım edin.
Kime?
Yardım edin. Yardım ettiğiniz kişi bir gün size de yardım eder.
Güzel. Var mı başka?
Yok.
Evet, Ela'ya da bir alkış. Ela'ya da bir alkış. Muhammed şöyle sınıfımızda al. Videolarımızı bugün keserekten sonlandıracağız. Sonra ben birleştireceğim. Yakında zaten prodüksiyon şirketi kuracağım bu gidişle. Şimdilik, şimdilik bu kadar. Konuşmalarımızı yaptık. Bunun devamında benim oyumla seçim başlayacak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Evet. Diğer videomuzda görüşmek üzere.